Buyurun Alpaslan Bey. Önemli demişsiniz.
Önemli. Yaman Korkmaz ve adamları ekipleriniz tarafından alınmış.
Ee,
Eysi, onları almaya geldik.
anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok amirim. Siz o pislikleri bize teslim edin. Biz de çok fazla vaktinizi almayalım, çıkalım gidelim.
Ben anlamadım. Sen istihbarattan mısın, savcı mısın? Sen kimsin buradan böyle gelip adam alıp gidiyorsun?
Sorumlu bir vatandaş diyelim.
Daha çok sorunlu bir vatandaş gibi duruyorsun. Bence bir an önce burayı terk et.
İstediğimi alınca gideceğim.
Çocuklar atın bunları kapının önüne.
O sahip çıktığın itler karımı öldürdü. Vereceksin onları bana.
Sen kimsin lan bana hesap soracaksın? İndirin bunları aşağıya. O arkadaşların yanına koyun. Kendi aralarında konuşsunlar.
Alpaslan! Bir karakol basmadığın kalmıştı. Eşkıya mısın lan sen?
Sizin yeğeniniz diye muhatap oldum. Ama hiç kusura bakmayın. Burası devlete meydan okunabilecek bir yer değil.
Haklısınız. Ne söyleseniz haklısınız. Ne yapsanız da haklısınız. Müsaade edin. İki çift laf da ben edeyim. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın.
Reis.
Kes lan sesini!
Öl lan öl! Öl! Öl ya da öldür! Sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Çocuklar ben rüya mı görüyorum yoksa aslan bizim kafese mi giriyor? Çocuklar ben size demedim mi? Bu gece illaki bir Çakırbeyli öldüreceğim dedim. <laughs> Kime niyet, kime kısmet. Ha bir de kendi ayağıyla gelmiş.
Kendi ayağımla geldim. Ama seni öldürmeye geldim.
Üçü de aynı koğuşta Şahin Ağa. Açıkçası koğuştakiler de makul çocuklar. Ama burası zor bir yer. Derman korkmaz diye bir gerçek var. Biz ne kadar tedbir alırsak alalım, adam da ailesi de bela.
Eyvallah müdür bey. Siz yapacağınızı yaptınız. Bundan sonrası mukadderat.
Efendim, Alpaslan Çakırbeyli emretmişsiniz. Kendisi burada.
Gelsin.
Merhaba müdür bey.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
İyi misin?
İyiyim Şahin Ağa. Bir problem yok.
Ben size müsaade edeyim, konuşacaklarınız vardır.
Eyvallah. Zor oldu seni buraya naklettirmek. Amcanlar çok bastırdı buraya gelmeyesin diye. Ama sağ olsun eski dostlar bizi kırmadılar. Gerçi bu korkmazlar zannediyorlar ki kendileri buraya seni aldırttı.
İstediğim de buydu. Onlar aldırtmış olsunlar ki bizi burada yiyebileceklerini düşünsünler.
Burada adamı yerler Alpaslan'ım. Sana daha önce de söyledim. Cezaevi şartları başkadır. Her ne kadar eskisi gibi değil, güvenlik tedbirleri üst düzeyse de içeridekilerin yarısı kriminaldir. Yani demem o ki en güvende olduğunu zannettiğin anda ilk darbeyi yanındakinden yersin. Tabiatı öyle olduğundan değil. İnsanların ailesine baskı yaparlar, şantaj yaparlar, tehdit ederler.
Sana ihanet etmeye mecbur bırakırlar.
İlla ki Tekin'le Kubilay'ı yanımdan uzaklaştırıp beni yalnız yakalamaya çalışacaklardır.
Şüphesiz. O senin kafa attığın paralel amirin ekipleri onları seninle birlikte ölsünler diye buraya koydurdu. Müdüre de haber göndermişler. Bu adam devlete kafa tutuyor. Arkasında durma, gereken ders verilsin diye.
Hangi devlete kafa tuttuğumuzu söylememiş mi o hainler?
Müdür bey bunların kim olduğunu biliyormuş zaten. Ha, o amir görevden alınmış. Soluğu da Amerika'da almış.
Yaman nasıl ölmemiş?
Bütün hainleri bir günde yok edemez Alpaslan'ım.
Kaç günde?
Ömrün ne kadarsa günün de o kadar.
Şahin Ağa, bu dermanın koğuşundan bilgi alabileceğimiz birileri var mıdır?
Onun koğuşundaki herkes müebbetlik. Yani sana oradan umut yok.
Allah'tan umut kesilmez.
Kubi, sen bu bizim koğuştakilerin anasına, babasına, dadısına kadar her bir şeyini öğrendin değil.
Öğrendim abi. Çok sağlam çocuklar. Ama neticede burası cezaevi abi.
Nerede olduğumuzu biliyorum. Nerede öleceğimizi bilmiyorum Kubi.
İşte onu ben de bilmiyorum Tekin abi. Gece kuşu diye bir gardiyandan bahsediyorlar. Çok sıkıntı bir adammış. Üç kere görevden almışlar. Sonra nasıl olduysa yine geri dönmüş.
E nasıl oldusun var lan? Belli ki hain takımından işte.
Abi bunlar nasıl temizlenemedi ki?
La oğlum biz daha bu koğuş temiz mi değil mi ondan emin olamıyoruz. Sen koca bir memleketten bahsediyorsun.
Alpaslan Baba geldi.
Sağ olasın Emin kardeş.
Şahin Ağa'nın selamı var.
Ve aleyküm selam. Ne diyor?
Birkaç güne kalmaz ölürsünüz diyor. Ya öleceğiz, ya öldüreceğiz. Gül gibi geçinmeye gelmedik herhalde.
Tabii canım. Sana diyor Kubi. Babayı duydun.
Sıkıntı yok abi.
Oğlum sen de var yoğa sıkıntı yok diyorsun ya. Az düşün. Cezaevindeyiz. Burada olmamız başlı başına bir sıkıntı zaten.
Öyle değil mi Emin kardeş?
Mahpusluk kolay değil.
Senin bir elinde kitap, bir elinde saz. Hayırdır, neye girdin sen içeri?
Zulmetmemiş, zulüm görmüş. Gerektiğinde de cevabını vermiş Tekin abi. O yüzden burada.
Emin.
Buyur baba.
Olur da burada bir şeyler olursa kendini korumaya al. Yani bize sataşana sataşma.